Merhaba Aa, Anne Hanım, nasılsınız? Ben Anne Arkadaşlar bir çantamızı Ay, resmiye Tabii, tabii, gel. tabii. Hemen yolu da Tabii canım. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Pazar pazar bir toplantı mıydı? Çekim için geldik. Benim için çok kıymetli bir proje için bir çekimimiz vardı. Zaten hafta ise duyururlar. Çok heyecanlıyım bu çekim için. Buradan Neset'e gidiyorsunuz sanırım. Evet ve çok geciktim. <laughs> Nasıl gidiyor çekimler? kimler? Set nasıl güzel, gidiyorsun? çok güzel, çok yoğun. çok keyifli. Ses her zaman çok eğlenceli. Bir her aradan sonra araya. döndünüz. Özlemiş misiniz seti, ekibi? Yani çok ara vermiş değiliz aslında. Ama zaten biz hep ekibimizle de görüşüyoruz. Öyle bir ekibiz. Evet. Çok ara vermemenin bir e, yorgunluğu var mı peki? Yoğun yani çalışıyorsunuz. Ya genel olarak ve aralıksız Bayağı senedir yoğun çalışıyorum. Öyle bir yorgunluk var, doğru söylüyorsun. Şey, de çok güzel tepkiler geliyor. Neler evet, söyleyebilirsiniz? Çok güzel şeyler. başladık evet. evet. Umrumunuz çok konuşuluyor. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun <laughs> bir senedir şey konuşuluyorum. Teşekkür ederiz. Bunların dışında peki neler yapıyorsunuz? Mavi nasıl? Şimdi zaten maviyi görmek istiyorum bugün. Çekimden sonra da ona gideceğim. Böyle bugün yoğun bir gün olacak. İlişkiyi soralım Kerem Bey'le nasıl gidiyor? Geçen gün de söyledi. Keyifli, her şey yolunda. İlk Peki. adım kimden geldi diye çok soruyorlar bize. İlk adımı kim attı? Başka bir şeyiniz İlk var mı? İlk adımı attık. Çok teşekkür ederiz Fendi Hanım. Peki Kusura bakmayın bu kadar da beklediniz. Çok teşekkür ederiz. Aşı olduğunuz mu onu da sorsaydık. Evet. Hemen <laughs> <laughs> dün oldum. Evet. Geçmiş olsun. Siz Geç. oldunuz inşallah. Hemen hemen hepimiz Aynen, olduk. Evet. Güzel. İyi çok güzel. Koruyun kendinizi. dinlerle Kerem Bursun'da bir programda çok şanslı olduğunu söyledi sizin için. Benim için de şans, öyle. onun için de şans. Teşekkür ederim. teşekkür ederim. Çok teşekkür sağ olun. ederiz. çok teşekkürler. Hoşçakalın. Geldi. Tamam. Geldi. Tamam. Geldi. Tamam. Tamam. Görmedim tamam. baba. Göremiyorum. Ne yapıyorsun? Nasılsınız? İyi nasılsın? İyi teşekkür ederiz. Konuşulacak tamam. her şey konuşulduysa konuşuruz seninle <laughs> de bir gün inşallah. Hadi hoşçakalın.